Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki inanılmaz fırsatları bilmeyen bir tek ben miyim? Merhaba geleceğin liderleri ve girişimcileri. Eğer sizi sadece eğitmekle kalmayacak, aynı zamanda ilham da verecek bir üniversite ve bölüm seçmenin eşiğindeyseniz, sizi Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme Bölümünün dünyasına götürmeme izin verin. Önemli bir birikimin üzerine inşa edilen bu bölüm, yolculuğuna 1979 yılında tarihi Nemlizade Konağı'nda başladı. Bugün Kanuni Kampüsü'nde akademik mükemmeliyetin bir direği olarak duruyor ve yönetim ve organizasyondan pazarlama ve finansa kadar zengin bir ders ve uzmanlık alanı yelpazesi sunuyor. İşletme bölümü, kurumsal dünyanın gelecekteki öncülerine zemin hazırlayan bir bilim yuvasıdır. Bu bölümü diğerlerinden ayıran nedir? Pekala, bu sadece ders kitapları ve derslerden ibaret değil. Burada yaklaşık 600 öğrenci, diğer seçkin öğretim üyelerinin yanı sıra 18 profesörün rehberliğinde potansiyellerini harekete geçiriyor. Pratik bilgiler ve uygulamalı deneyimler sizi gerçek dünyadaki zorluklara hazırlamak için özel olarak tasarlanmıştır. Ve küresel kariyerlere heves edenleriniz için daha fazlası var. Erasmus, Farabi ve Mevlana gibi ulusal ve uluslararası programlarla öğrenciler, yurt dışında eğitim alma veya deniz aşırı şirketlerde staj yapma gibi altın bir fırsata sahip oluyorlar. Üniversitedeyken küresel deneyim kazanmayı hayal edin. Şimdi mezuniyet sonrası kariyer beklentileriniz hakkında konuşalım. İster kamu sektörü sınavlarını kazanmak, ister kurumsal dünyaya adım atmak olsun, işletme bölümü mezunları her yerde iz bırakmıştır. Finans analistlerinden pazarlama gurularına ve insan kaynakları yöneticilerine kadar alabileceğiniz roller çeşitli ve umut vericidir. Ama asıl önemli nokta şu, bu sadece bir iş bulmakla ilgili değil. Bu bir iz bırakmakla ilgili. Burada geliştirdiğiniz girişimcilik becerileriyle kendi işinizi bile kurabilirsiniz. Dünya sizin oyun alanınız ve Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme Bölümü size sadece iş dünyasında yol almakla kalmayıp onu fethetmek için gereken araçları vermeye hazır. Peki ne bekliyorsunuz? Geleceğinizi Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme Bölümüyle açın. Hayallerimizi gerçeğe dönüştürelim. Kampüste görüşmek üzere. Nerede eğitim alacağınızı seçmenin, kariyerinizi şekillendirmede ilk büyük adım olduğunu unutmayın. Akıllıca seçin, tutkuyla seçin. İş dünyasındaki yolculuğunuz Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde burada başlasın.